Rejim maske değiştiriyor. Başyazı. Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Nebimiz Muhammed Mustafa'ya, onun temiz ailesine, ashabına ve kıyamete kadar tabilerinin üzerine olsun. Medya, objektiflerini dine çevirip, dini söylem ve eylemleri magazinleştirerek kamuoyu oluşturuyorsa, İslami kesim açısından tehlike çanları çalıyor demektir. Çünkü Türk medyasının karanlık tarihi ve utanç sayfaları belli dönemlerde İslami söylem ve eylemleri magazinleştirerek var olan yanlışları gizlemek ya da askeri bir müdahalenin sinyalini verme örnekleriyle doludur. İki ayrı dönemden örnek verecek olursak, bin dokuz yüz altmışlı ve yetmişli yıllarda laik, sosyalist ve ilerici cenah çıkardıkları yayınlarda gericileri ifşa eden özel sayfalar hazırlıyor ve ilerici aydınları bilim çağında bunu da söylediler tarzında yayınlarla bilgilendiriyorlardı. yirmi sekiz Şubat postmodern darbe döneminde de benzer yayınlar merkez medyanın manşetlerini ve ana haber bültenlerini işgal ediyordu. Bu yayınlara göre ülkenin geri kalmasının yegane sebebi bu yobaz ve gerici tayfaydı. Uzaya çıkamayışımızın, dışa bağımlı ekonomimizin, bilimsel mecralarda varlık gösteremeyişimizin, cinayetlerin, uyuşturucu alkol yaygınlaşmasının, kamuda var olan yolsuzlukların, sokakları mafyanın kontrol etmesinin, paraya göre adalet dağıtan yargının, hepsinin sorumlusu karanlık çağı temsil eden dincilerdi. Zira uzaya fırlattıkları roketler çarşafımıza takılmış, bilimsel deneylerine sakalımızdan kıl düşmüş, İskandinav ülkelerini geçen ekonomimiz, Müslüm Gündüz ve Fadime Şahin evliliğiyle krize girmişti. Tüm gelişmelerin ve cumhuriyet ülküsü olan muasır medeniyetler seviyesine terakkiye engel olan bizlerdik. Yoksa siyasilerin rüşvetle iş yapması, yargının genel kurmaya bağlı bir tümen gibi hareket etmesi, siyasi yakınlarının bankaları hortumlaması, milletvekili, mafya, emniyet müdürünün ahbap çavuş ilişkisi, medyanın ahlaksız basın anlayışı ve Allah'tan kaçışın ülkede yaşananlarla hiçbir ilgisi yoktu. Tüm bu nedenlerle birileri gidişata dur demeli ve bu birileri de mutlaka apoletli, postallı, üniformalı olmalıydı. Böylece ülkeyi yaşanmaz hale getiren gericiler durdurulmalı, onlara yol gösteren siyasiler diskalifiye edilmeli, ülkenin yegane sahibi olan laik kemalist kesimin ilerici kaygıları teskin edilip imtiyazları garanti altına alınmalıydı.
Darbe dönemlerinden aşina olduğumuz mezkur oyun yine sahnede. Değişen şey ise dünün mağdurlarının bugünün aktörleri arasında yer alması. Manşetlerle aşağılanan, medya marifetiyle siyasi yasaklı hale gelen ve dahi hapsedilmiş olanlar, aynı manşetlerin tetiklemesiyle başkalarını mağdur ediyorlar. Kendi mahallelerinin itibar sahibi hocalarını en tepe isimlerin açıklamalarıyla cahil ve aciz sıfatlarıyla itibarsızlaştırıyorlar. Nasıl anlamalıyız? İslam'ın siyaset anlayışıyla cahili siyaset arasında temel farklar vardır. Bunların başında İslami siyasetin hakikat, cahili siyasetinse menfaat üzere kurulu olmasıdır. Açacak olursak, İslam adına siyaset yapanlar hakkın hatırını hiçbir şeye feda etmez, yer, gök ve içindekilerin hakla yaratıldığını, ancak hakla ayakta duracağını bilirler. Siyasetleri meşruiyetini haktan alır. Hedefi hakkın yeryüzünde ikame edilmesidir. Tabi oldukları hak, zaman, mekan ve şartlara göre değişmez. Bilakis zaman, mekan ve şartlar hakka göre şekillenir, hakka bağlı olarak anlam kazanırlar. Cahili siyasetse menfaate dayalıdır. Onun hiçbir ilkesi yoktur. Menfaati neredeyse ilkesi de odur. Çünkü meşruiyetini haktan almayan her şey gibi köksüzdür ve hiçbir sabitesi yoktur. Dün doğru dediğine bugün yanlış diyebilir. Kendisini siyaset sahnesine çıkaran mağduriyeti, başkalarının mağduriyeti haline getirebilir. Bir muvahhid bilir ki, bataklık içinde gül yetişmeyeceği gibi, cahili sistem içinde İslami siyasette yapılamaz. Ve demokrasinin kısa tarihi, İslam siyaseti iddiasıyla ortaya çıkmış, zamanla cahili sistemin yılmaz savunucusu haline gelen kurbanlarla doludur. Zaten cahili demokrat sistemlerin kendilerinden olmayan kesime siyaset yapma hakkı tanıması, onları dönüştüreceğine dair kesin inancı nedeniyledir. Hortlayan korkular. Birçoğumuz yanmaz kefen satan, kendinin ve etbaanın cennete gideceğine dair garantiler vererek cennetten arsa pazarlayan bezirganlar dururken, açıklamalarında denge ve vakarın esas olduğu bir hoca neden gündeme geldi diye soruyor olabiliriz. Laik kesimin hortlayan korkuları ve başlattıkları linç kampanyası, kendiliğinden gelişen rastlantısal bir sürecin neticesi değildir. Bilinçli yürütülen ve belli hedefleri olan bir projedir. Bilindiği gibi AK Parti, FETÖ'ye karşı ulusalcı laik çevrelerle ittifak kurmuştur. Kendilerini ülkenin asıl sahipleri olarak gören bu grup, AK Parti'den ve lideri Erdoğan'dan haz etmezler.
Ancak zaman içerisinde yüzde bir dahi oy alamayan partilerinin halkta bir karşılığının olmadığını ve hiçbir zaman da olamayacağını anlamış ve perde gerisinden siyaseti yönlendirmeyi daha makul ve gerçekçi görmüşlerdir. FETÖ'yle mücadele sürecinde Erdoğan'a koşulsuz destek vermiş, FETÖ'den boşalan kadroları kendi adamlarıyla doldurmuşlardır. Bu cenahın sözcülerinden birinin "yargı altın çağını yaşıyor" sözü, istediklerini aldıklarının ve durumdan memnun olduklarının göstergelerinden biridir. Halkta karşılığı olan Erdoğan siyaset yapacak, bunlarsa asker, polis, yargı kadrolarıyla siyaseti yönlendireceklerdir. Kadroları olmadığı için FETÖ'ye mahkum olan Erdoğan, yine kadroları olmadığı için FETÖ tarafından tasfiye edilen ulusalcı milliyetçi kadrolara mecbur olmuştur. Erdoğan'ın menfaat merkezli siyaseti sayesinde eski şaşalı günlerine kavuşan cenah, İslam'ın kamusal alanda görünmesinden rahatsızlık duymakta, İslam'ın geleneksel tezahürlerine dahi tahammül edememektedir. Altın çağını yaşayan yargı ve çukur çağını yaşayan medya, İstiklal mahkemelerinden tevarüs ettikleri yargısız infaz mantığıyla İslami kesime saldırmaktadır. Erdoğan'ın söylemlerini takip etmekte ve söylemlere uygun adımlarla operasyon yapmaktadırlar. Örneğin Erdoğan'ın Atatürk'ü övdüğü ay, Atatürk'e hakaret davaları açmakta, olabilecek en kısa sürede davaları karara bağlamaktadırlar. Böylece Erdoğan'ı susmaya ve destekçilerini yalnız bırakmaya mecbur etmektedirler. Bir hafta önce Atatürk'ü göklere çıkaran, milletvekillerinin Atatürk'ün ruhuna hitaben mektuplar yazıp medet umduğu, Allah'a sığınırız, bir siyasi hareketin bir hafta sonra bu yaklaşıma uygun olarak açılan davalara karşı çıkması yakışık olmayacağından, siyaset ve medya derin bir sessizliğe gömülmektedir. İslami kesim içerisinden Erdoğan'ı ve siyasetini yer yer eleştirenleri hedefe koymakta, siyasi kadroların rahatsızlık duyduğu kişilerden işe başlamaktadırlar. Meşruiyetini İslam'dan almayan bir siyasette kirlenmiş, kıblesi rant ve ihale olmuş, geleneksel değerlerini dahi yitirmiş kesimler, kendi mahallelerinin yıkılışını izlemekte, hatta yer yer histerik bir ruh haliyle ulusalcılara tempo tutmaktadırlar. Zira cadı kazanına atılanlar, demokrasi dininin affedilmez günahı olan Erdoğan'ı eleştirme suçunu işlemişlerdir ve cezalarını çekmeleri gerekmektedir. Yukarıda belirttiğimiz gibi meşruiyetini İslam'dan almayan cahili siyaset, menfaat esası üzerine kuruludur. Cahiliye siyasetçisi de inansın ya da inanmasın her fırsatı değerlendirmek, günün anlam ve önemine uygun açıklamalarla tevhid ehli müstesna her kesimi memnun etmek ve oylarını çoğaltmayı düşünür.
Bu cenah, siyasetçilerin Allah ve ahiret kaygısından uzak, çıkarcı açıklamalarını takip etmekte, günün sonunda bu ortama uygun olmayan yazı ve açıklamaları medyaya servis ederek belli şahısları hedef haline getirmektedir. Siyasetçiler neye uğradıklarını şaşırmakta, oy kaybetme korkusuyla düne kadar hocam dedikleri insanları harcamaktadırlar. Cahili düzenin incelikle işlenmiş oyunları karşısında vahyin basiretinden yoksun, hurafe ve zan dininden beslenen İslamcı kesim, tüm bu olanları derin bir sessizlikle karşılamakta, elbet vardır devletluların bir bildiği diyerek teslimiyet göstermektedirler. Başka ne yapabilirler ki? Kendilerine devletlularca bahşedilmiş imkanlar ellerinden alınsa ne olur? İmansız, ekmeksiz, ilkesiz yaşanır da devletluların iltifatı olmadan nasıl yaşanır? Elbette bu ilkesizliklerinin bedelini ödeyecek ve bir gün sarı öküzün yendiği gün yenildim diyeceklerdir. Dipnot. Hikayeye göre öküzler sürü halinde gezdiklerinden aslan onlara yanaşamaz. Bir gün tilkinin de verdiği akılla siyah, beyaz ve sarı öküzü bekler. Önce siyaha yakınlaşır ve der ki, sarı öküz çok dikkat çekiyor. Rengi o denli parlak ki her yerden görünüyor ve iştah kabartıyor. Onu bana verirseniz sizi rahat bırakırım. Aralarında anlaşır ve sarı öküzü aslana bırakırlar. Belli bir zaman sonra siyah öküze gelir. Sen değil de beyaz öküz çok dikkat çekiyor. Gece veya gündüz nerede olursanız yerinizi belli ediyor ve iştah kabartıyor. Onu bana bırak, ben de seni rahat bırakayım. Böylece beyaz olanı da yer. Tekrar acıkınca siyah öküzün karşısına çıkar. Başına gelecekleri bilen hayvan, arkadaşlarımızı sana teslim etmeyecektik. Ben sarı öküzün yendiği gün yenildim, der. Yazının devamı. Onlar tuzak kurdu, Allah da tuzak kurdu. Cahiliye, teknolojinin imkanlarından yararlanarak azgınlık ve fahşa ahlakını toplum arasında yaygınlaştırıyor. İnanç ve ahlaktan yoksun toplumların maddeye kul olmuş birer tüketici haline geleceğinin ve sömürüye açık, manipüle edilmesi kolay yığınlara dönüşeceğini biliyor. İletişimi hızlandıran ve toplumun tamamını çarka dahil eden sosyal medya ağlarını ifsat ve sömürü için kullanıyor. Ancak inançsız ve ahlaksız bir toplum inşa etmek için yaygınlaştırdıkları sanal ağlar, cahiliyenin fıtrata aykırı yapısından bunalmış insanları İslam'a yönlendiriyor. Aynı zamanda İslam'a davet minberi olarak kullanılan sosyal medya, aynı anda milyonlarca insana ulaşmaya vesile oluyor. Yani onlar tuzak kuruyor, Allah da tuzak kuruyor ve Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır.
Daha önce de toplumu sömürmek ve istedikleri doğrultuda hareket ettirmek için kullandıkları medya, televizyon, radyo, gazete iş görüyordu. Çünkü bu kuruluşlar sermaye sahiplerinin elindeydi ve sistemin istediği şekilde çalışıyordu. Sosyal medya ise her grubun sesini duyurabildiği, gerçekleri izah edebileceği, görüntülü, sesli, yazılı paylaşımda bulunabildiği bir alandır. Medya hakimiyetini bitiren sosyal medya, rejim sahiplerini endişelendiriyor. Sihirbazları elinden alınan Firavun gibi öfke nöbetleri geçirmelerini sağlıyor. Devletluların çıkışları, sosyal medya aracılığıyla davetçilere imkan sunan alanı kapatmak ve denetimleri arttırarak iki bin on dokuz seçimleri öncesinde istenmeyen sesleri kısmak içindir. Önümüzdeki süreçte şartlar ağırlaşacak, yaptırımlar fazlalaşacak, davet için kullanılan imkanlar kısıtlanacak. Ancak bu tuzağın da ellerinde patlamasını ve Allah'ın bunu hayırlara vesile kılmasını ümit ediyoruz. Onların şerre dair planları varsa, iyilik sahibi Elber Rabbimizin de hayra ve iyiliğe dair bir planı vardır elbet. Din, Diyanete kalıyor. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda rejim ve Diyanet arasında sağlam bir bağ kuruluyor. Aynı gün içinde hilafetin ilgası, Şeyhülislamlığın kaldırılıp yerine Diyanet'in kurulması ve Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla eğitim faaliyetinin medreselerden alınıp milli eğitime devredildiğine dair kanunlar çıkarılıyor. Diyanet'in başına da C H P'nin il başkanlığını da yapacak olan Rifat Börekçi atanıyor. Diyanete verilen vazife nedir? Atatürk'e danışmanlık yapan Ahmet Hamdi Başar der ki, bizde dini cemiyetin dışına atmak değil, bilakis inkılabın emrine vererek yaşatmak lazımdır. Camileri yıkıp, terk edip, onların yerine halk evleri yapmak suretiyle hedefimize varamayız. Her zaman camide toplanan halka sesimizi duyurmak, oraları modern halk evleri haline koymak, din sınıfını ortadan kaldırmak, alimler, herkesi din ve dünya namına konuşturmak mümkündür. İslamlık bu bakımdan en modern, en ileri dindir. Anayasa Mahkemesi'nin bin dokuz yüz yetmişlerde verdiği bir karar. Diyanet İşleri Başkanlığı, dini bir teşkilat değil, Anayasanın yüz elli dördüncü maddesinde saptandığı üzere genel idare içinde yer almış idari bir teşkilat durumundadır. Dinin devletçe denetiminin yürütülmesi, din işlerinde çalışacak kimselerin yetenekli olarak yetiştirilmesi yoluyla dini taassubun önlenmesi ve dinin toplum içinde manevi bir disiplin olmasının sağlanması ve böylece Türk milletinin çağdaş uygarlık seviyesine erişmesi, yücelmesi, ana ereğinin gerçekleştirilmesi gibi nedenlere dayanmaktadır.
Diyanet, devletin dini kontrol etmek, Atatürk ilke ve inkılaplarına uyumlu hale getirmek ve dini toplum için bir ahlak öğretisi olarak kullanmak için rejim tarafından kurulmuştur. Camilerse birer devlet dairesidir. Halk evlerine rağbet etmeyen halk, camilerde propagandaya tabi tutulacak ve rejimin sesini işitecektir. Şu anda rejim kuruluş kodlarına dönüyor. Kurulduğu yıllarda olduğu gibi dini yalnızca devletin temsil etmesini ve devlet memurlarının din anlatmasını istiyorlar. Bazı kardeşlerimiz rejim burada, Diyanet de burada, Tevhidi Tedrisat Kanunu nerede diyebilir. Muhtemelen tesadüftür ama dokuz Eylül Üniversitesi geniş çaplı bir araştırma yapmış ve özetle şu sonuçlara ulaşmış. Türkiye'de otuz tarikat, bunlara bağlı dört yüz ayrı kol ve bu çatı altında sekiz yüz medrese aktif çalışıyormuş. Bunların dışında apartman dairesi olarak kullanılan şehir medreseleri varmış ve bunların sayısı bilinmemekteymiş. Anaokulu ve kreş fiyatları pahalı olduğundan aileler cemaat tarikat medreselerine mahkum olmakta ve okul öncesi eğitimi bu kurslarda almakta, beyinleri yıkanmaktaymış. Doğu ve Güneydoğu'da bazı cemaatler dernek adı altında bu faaliyetleri yürütmekteymiş. Mahkeme kayıtları IŞİD'e katılanların çoğunun Doğu ve Güneydoğu'da faaliyet gösteren medreselerde eğitim aldığını göstermekteymiş. Özetlediğimiz rapor, rejimin atacağı bir sonraki adımın sinyallerini veriyor. Cemaatlere bağlı okul, medrese, kurs ve benzeri kurumları kapatmak. Yani cahili rejimlerin kuruluş kodlarında yer aldığı gibi ben sizin en yüce Rabbinizim. Benden başkasını ilah edinirseniz zindanlara atılanlardan olursunuz. Ben Musa'nın yeryüzünde bozgunculuk yapmasından ve dininizi değiştirmesinden korkuyorum. Bu sebeple de dini diyanete bırakıyorum mantığı işliyor. Dinimiz rejimin elinde ve onun teminatı altında olduğu için artık rahat bir nefes alabilir ve merdiven altı hocalardan kurtulduğumuz için Allah'a hamd edebiliriz. Akılperest ve kabirperestleri buluşturan ahlaksızlık. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçen yıl türedi tiplerin sünneti inkar ettiğini, topraklarında bu tarz eğilimlere müsaade etmeyeceğini ve izin vermediği hadis inkarı akımına bedel ödeteceğini kamuoyuna duyurdu. Kabirperest, yanmayan kefen satıcısı, Sümük-ü Şerif tayfası, mal bulmuş mağribi sevinciyle mezkur tehdidi sahiplendi. Devletin ehli sünnetin değerini anladığı, mutezile kafasına izin verilmeyeceğini, vatandaşı ifsad eden hadis inkarcısı kuruluşların kapısına kilit vurulacağı gibi gaybı taşlayan kehanetlerde bulundular. Bir yıl geçmeden Erdoğan merdiven altı dine ve resmi ünvanı olmayan hocalara savaş açtığını ve onlara da bedel ödeteceğini kamuoyuyla paylaştı. Sevinme sırası akılperest muteziledeydi.
Başkanına bağlı cumhur olarak tarafsız akademisyenlerimiz açıklama üstüne açıklama yapmaya, reis emrindeyiz bildirileri yayınlamaya başladılar. Devlet, FETÖ gerçeğine uyanmışmış, FETÖ'nün bir zihniyet sorunu olduğunu anlamışmış, tasavvuf ve gelenek bataklığı kurutulacakmış. Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, Allah'la karşılaşacağı günün sevabını ummayan, kabri ve aklı ilah edinen şirk madalyonunun iki ayrı yüzü bu ahlaksızlıkları, otorite karşısında Allah'ın ayetlerine az bir paha karşılığında satma ve galip gelirsek bize ücret var değil mi, ahlaksızlığı birleştirmiştir. Bunların geçmişi de kirli. Sürekli akıldan, özgürlükten, fikir hürriyetinden bahseden akılperest Mutezile, Abbasi devletinin desteğini arkasına alarak Engizisyon mahkemeleri kurmuş, hadis ehli alimlere işkence yaparak, hapsederek necis ve münafıkça akidelerini dayatmışlardır. Allah'ın İmam Ahmet gibi tevhid ve sünnet imamlarını aziz, Mutezile'yi zelil kıldığı mihne süreci sonlanmış, Mutezile despotları tarihin çöplüğünde unutulmaya ve yalnızca lanetle anılmaya terk edilmiştir. Selçuklu döneminde devlet rüzgarını arkasına alan akılperest Mutezili vezirler, Eş'ari ve Şafii avına çıkmış, Eş'ari alimleri öldürme, hapsetme ve sürgünle baskı altına almışlardır. Sürekli irfan, hoşgörü, gönülleri fethetme iddiasını dillendiren batini, hurufi tayfada, despotlukta Mutezile'den geri değildir. Kabirperestlerin Osmanlı gücünü arkalarına alarak Osmanlı için bir nimet sayılan Kadızadeli alimlere yaptıkları ve bu hareketi bitirmek için giriştikleri entrikalar birer utanç vesikası olarak tarihe not düşülmüştür. Yani şer madalyonunun iki farklı yüzü olan ahlaksız kabirperest ve akılperestler, güçlerini haktan almadıkları için kendi imkanlarıyla varlık gösterememekte, iktidar gölgesine sığınarak fikir ve düşünce terörü estirmektedirler. Bu ahlaksızlar bilmezler ki, laik devletin dini de mezhebi de yoktur, olamaz. Devletin menfaatleri ve menfaatlerine uygun siyaset politikası vardır. İktidarlar, halkı denetlemek ve devletin asli menfaatlerini korumakla memur rejim bekçileridir. Rejim iktidarı, iktidar da halkı denetleyerek cahiliye çarkı döner ve sonunda kazanan rejim olur. Devlet asli menfaatleri gereği Kemalist olur, sağcı olur, solcu olur, muhafazakar demokrat olur, liberalleşir veya otoriterleşir. Bunlar birer maskedir ve içinde bulunulan şartlara uygun olarak değiştirilir. Gücünü haktan almayan, vahiyden yüz çevirmiş, gücünü ve meşruiyetini güçten alanlar, devletin taktığı maskeye aldanır ve susturulmak için eline şeker ya da tablet tutuşturulmuş çocuk gibi neşelenir.
Sonuç olarak rejim kuruluş kodlarına dönüyor ve laik, seküler, ulusalcı, otoriter maskesini takınıyor. Çünkü seksen darbesi, yirmi sekiz Şubat, koalisyon hükümetlerinin beceriksizliği karşısında bunalan halk, A K P iktidarıyla rahatlatılmış, görece özgürlük ve ekonomik iyileşmelerle sakinleştirilmişti. Rejim, bu kadar özgürlük yeter dedi ve gevşettiği ipleri tekrar sıkmaya karar verdi. İyi polis bitti, şimdi kötü polis oynuyor. Biz muvahhidler olarak hakkın yanında ve hakkın safındayız. Her dönemin mağdurları ve istenmeyenleriyiz. Allah'ın kitabı ve Resullerin hikmetli yolundan biliriz ki, hakla batıl arasında ortak hiçbir nokta ve uzlaşma alanı yoktur. Haktan ötesi batıldır. Hakkın bir adım dışına çıkıldığında batılın sınırları içine girilmiş olur. Rejimin taktığı maskelere aldanmayız, hangi maskeyi takarsa taksın, otoriteyi Allah'a bırakıp ilahlık iddiasından vazgeçmedikçe cahili bir sistem olduğuna inanırız. Bizler değişen maskelerle söylemlerimizi değiştirmeyiz. Tevhide ve sünnete daveti çalışmalarımızın merkezinde tutar, şirkten, bidatlerden ve ahlaksızlıktan sakındırmayı tevhide şahitliğimizin gereği kabul ederiz. Rabbimizden bizleri bu zalimlere fitne kılmamasını ve rahmetiyle bizleri kafir topluluktan kurtarmasını dileriz. Bu yazı, Tevhid Dergisi'nin yetmişinci sayısında yayımlanmıştır.